Hanımlar, beyler, şu elimde görmüş olduğunuz kalem. <laughs> Giriş niye böyle oldu bilmiyorum. Neyse. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Videolarım teşvik değil, tedbir ve uyarı amaçlıdır. Bugün size bahsedeceğim kişi ALİCE RUGGLES. Bir insan aşağılık kompleksinden muzdarip olduğu zaman aslında daha üstünmüş gibi davranmaya başlar. Üstünlük kompleksi kişinin aşağılık kompleksinden kaçınma yoludur. Yani bu bir kamuflajdır. ALİCE RUGGLES, Clive ve Sue çiftinin 4 çocuğundan üçüncüsü. Kendisi dışında Emma ve Nicky adında iki ablası, Patrick adında da bir erkek kardeşi var. Baba Clive arkeoloji profesörü, annesi ise matematik öğretmeni. Aile İngiltere, Leicestershire'de yaşıyor. Aile birbirine sıkı sıkıya bağlı bir aile. Alice mutlu, dışa dönük, herkesi neşelendirme yeteneğine sahip, komik, çok zeki, mükemmel bir dinleyici ve empati yeteneği gelişmiş bir kız. Arkadaş canlısı ve gittiği her yerde de kendisine çok rahat bir şekilde arkadaş çevresi oluşturabilen biri. Çok şakacı, çok pozitif, okulda da popüler bir kız, aynı zamanda da çok başarılı. Karaoke partilerinde, okul gösterilerinde hep ön sırada. Liseyi annesinin de görev yaptığı Leicester Lisesi'nde tamamlıyor. Yine lisede de çok başarılı. Aynı zamanda 9 yaşından itibaren ekstrem sporlarıyla ilgileniyor. Birçok kez bu spor dallarında yaşadığı yeri temsil etmiş ve birincilikler kazanmış. 18 yaşına geldiğinde ise ekstrem kulüplerinin güçlü yanlarına göre potansiyel üniversiteleri tercih ediyor ve kulüp kaptanı olduğu Northumbria'yı seçiyor. Okuduğu şehri çok sevdiği için mezun olduktan sonra da Newcastle'da kalıyor. Burası yaşadığı yere zaten 3-4 saatlik bir mesafede, yani istediği zaman ailesinin yanına gidip gelebiliyor. Ve şehir merkezinde kendisine bir iş buluyor. Tabii ki iş yerinde de çok pozitif ve komik bir kız olduğu için çok çabuk arkadaş ediniyor. Hatta iş arkadaşlarının hepsiyle çok iyi geçiniyor. 2015 yılında Trayman Dillon adında bir adamla tanışıyor Facebook üzerinden. Bu adamın adı gerçekte Trayman ama herkes ondan Harry diye bahsediyor. Harry Dillon diye. Trayman ortak arkadaşları sayesinde Alice'in resmini görüyor ve çok etkileniyor, tanışmak istediğini söylüyor ve ortak arkadaş vesilesiyle Facebook üzerinden tanışıyorlar aslında. 2016 yılında da gerçekten yüz yüze görüşüp çıkmaya başlıyorlar.
Trayman, diğer bir adıyla Harry, çok başarılı bir asker. Edinburgh'un güneyinde görev yapıyor kendisi. Daha öncesinde Afganistan'da görev yapmış. Gerçekten işinde çok başarılı ve çok iyi bir asker. Önemli kişileri korumakla görevlendirilmiş. Aslen Hint asıllı, Hindistan'da doğmuş. Babası da ordu mensubu olduğu için babasının izinden gitmiş. Ailenin tek çocuğu ve biraz aslında özel hayatında çok şımarık bir çocuk aslında. Yani böyle şey tiplerinden, istediğim her şey olsun, o tiplerden biri. İlişkinin başlarında Harry özenli, sevecen ve çok nazik bir insan. Tabii ki bu davranışlarıyla Alice'in gönlünü de fethetmeyi başarıyor. İlişkinin başlarında çift ne kadar eğlense ve mutlu olsa da bu böyle devam etmiyor tabii ki. Kısa süre sonra Alice, Harry'nin Tinder üzerinden başka bir kadınla ilişkiye başlamaya çalıştığını öğreniyor. Nisan ayında Alice'in iş arkadaşları onun çok fazla değiştiğini fark ediyorlar. Artık o neşeli, komik kız yok. Daha çok içine kapanmış, düşünceli, dalgın ve çok fazla kilo vermiş bir kız var. Alice gittikçe içine kapanmaya başlıyor. Sosyalleşmeyi artık bırakıyor ve çok agresif bir kız haline geliyor. Ev arkadaşlarıyla arası bozuluyor ve oradan taşınmak zorunda kalıyor. İş arkadaşı Maxine adında bir kızla başka bir daireye taşınıyor. Maxine ile paylaştığı ev Gateshead'de zemin katta yeni bir daire. Tabii ki bütün bu yaşananların başrolü Trayman yani Harry. Çok fazla eleştirel bir yapıya sahip oluyor. Onun görünüşüyle alakalı, arkadaşlarıyla alakalı, ailesiyle bile alakalı sürekli Alice'in üzerinde bir baskı kurmaya başlıyor. Ve kızı izole etmeye, yalnızlaştırmaya çalışıyor. Ve istediğine de ulaşmış gibi görünüyor. Harry'nin gerçek kişiliği yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. O kontrolcü ve narsist bir adam. Hatta bir keresinde Alice'le bir restorana gittiklerinde oradaki garsonun Alice'e kur yaptığını düşünerek kızı kolundan tutup zorla dışarıya çıkartıyor. Alice daha sonra Harry'nin iletişime geçtiği başka bir kadını daha buluyor. Yani bir arkadaşlık sitesinden başka bir kadınla daha sevgili olma aşamasındayken Alice bunu öğreniyor ve artık ilişkiyi sonlandırıyor. Alice artık Harry'e güvenmeyeceğini bildiği için net ve kesin şekilde ondan ayrılıyor. Yani artık onun için geri dönüşü yok. Ancak Harry tabii ki hayır cevabını kabul etmeyen bir tip. Alice'den tam bir bağlılık beklerken kendisi başka kadınlarla görüşüp birlikte olmayı ihmal etmeyen bir tip ama asla da hayır cevabını kabul etmiyor. Ve bundan sonrası Harry için saplantılı bir aşık moduna girme süreci. Yani Alice'i asla rahat bırakmıyor. O neşeli, mutlu, dışa dönük, böyle şakacı, esprili kız gidiyor, yerine Sanki böyle hayatından nefret eden, yaşamak istemeyen bir kız görünümü geliyor. Sürekli dalgın, sürekli düşünceli, sürekli üzgün bir modda. Alice ailesiyle kısa bir tatil için bir araya geldiğinde tabii ki bu hali dikkat çekiyor ve soruyor ailesi. Neden böylesin, neden çok düşüncelisin, dalgınsın, eski Alice değilsin diye. O ise çok fazla önemsiz bir konu olduğunu, yani üstünde durulacak bir şey olmadığından bahsediyor. Harry artık Alice'den cevap alamadığı için, yani Alice onu görmezden geldiği için daha fazla sinirleniyor ve Facebook'unu, telefonunu hackliyor bir şekilde ve onun kimlerle konuştuğunu, nerede olduğunu bu şekilde öğrenmeye çalışıyor. Harry çıldırmış durumda. Kızı sürekli mesaj bombardımanına tutuyor. Bazen sesli mesajlar gönderiyor. Bu sesli mesajlarda kiminde böyle çok ağlamaklı, çok üzgün, işte çok özür diliyor, tekrar onu sevdiğini ve geri dönmesini istediğini söylerken bazı sesli mesajlarında da oldukça tehditkar. Şimdi size Harry'nin Alice'e bıraktığı birkaç telefon mesajını dinlettirmek istiyorum.
Alice, please. Please, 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 please. I can't do it. Alice, please call me back, please. I just want to speak to you, there's nothing else. I don't even know if you're getting me this voice message, but please, can you call me back? Thank you. Really sad and lonely. I don't really understand what's going on. I'm really up here. I just want to know what's going on. Please, just one question. I'm not Snapchat. Just answer that, please.
Eylül ayının başlarında yine kızın sosyal hesaplarını hacklemeye başlıyor ve orada bir mesaj okuyor. Bu mesaj onu çılgına çeviren mesaj. Bu mesajda bir ordu subayı Mike adında bir ordu subayıyla Alice'ın ilişkiye başlayacağını öğreniyor. Yani aralarında geçen o şekilde bir yazışmayı okuyor ve bu onu çılgına çeviriyor. 30 Eylül günü Alice evinde yatak odasında uzanırken bir anda zil ve kapı çalmaya başlıyor. Deli gibi böyle sürekli kapı tıklatılıyor, sürekli zile basılıyor. Alice kalkıyor, gözetleme deliğinden dışarıya bakıyor kim olduğunu görebilmek için. Tabii bu arada Harry saklanıyor, onun görmesini istemiyor kendisini. Daha sonrasında ise Alice bu durumu tabii ki anlıyor onun olduğunu ve kapıyı açmamaya karar veriyor. Ve bu Harry'i şunu yapmaya itiyor. Evin arkasına dolanıp bahçe çitlerinden atlayıp kızın yatak odasının camının önüne geliyor ve pervazları tıklamaya başlıyor bu kez de. Alice bu durumdan çok korkuyor ve çok endişeleniyor. Daha sonrasında ise telefonuna bir sesli mesaj bırakıyor. Bu sesli mesajında ise pencerenin pervazına çikolata ve çiçek bıraktığını, üzgün olduğunu, sırf bunu söylemek ve göstermek için böyle bir şey yaptığını söylüyor. Daha sonrasında Alice çikolata ve çiçeği camın önünde görünce tabii ki polisleri arıyor ve bir ihbarda bulunuyor.
Hey Alice, well, you didn't want to call me again, so that's why I decided to come down and just give you flowers and chocolates. And yeah, now I'm on my way back. If you want to take it, you can take it. If you want to pin it, you can pin it. It's completely up to you. I just wanted to do something just to say I'm sorry and show that I really am sorry. I just wanted to give you flowers and chocolates to prove that no, I don't want to kill you. I'm not intending to kill you. That's all I wanted to say.
Bu sesli mesajda şöyle bir kısım var. Alice, seni öldürmeye niyetim yok. Seni öldürmek istemiyorum. İşte bu yüzden Alice polisle temasa geçiyor.
Hi there. I just need a bit of advice, really, more than anything. I split up with my boyfriend about 3 months ago. Since then, I know that he's hacked into my Facebook and also my phone. He's been sending me a lot of messages, even though I've asked him not to contact me. And well, he sent me a message saying, "I've been in your garden since 5." I had a knock at my door and there was no one there, and then it happened again. He's come round the back, knocked on my bedroom window at the back of my flat, ground floor flat. He's been outside and he's like left some flowers and chocolates on the like outside windowsill, and like he walked off. He's not done anything, but I'm concerned.
3 Ekim'de Harry'nin bulunduğu orduya bir polis uyarısı geliyor. Yani ordu amirleri Harry'e gidip bir polis uyarısı olduğunu ve bu kızdan uzak durmasını söylüyorlar. Komutanları, arkadaşları işte onu ikna etmeye çalışıyorlar. Bu kızdan artık uzak dur diye. Bu durum karşısında Harry hemen Alice'a bir mektup yazıyor ve kendisine de olan resimleri, eşyaları Alice'e tekrardan postalıyor. Mektupta şunları yazmış, işte bu yaptığın şikayetten dolayı telefonuma ve iPad'ime el konuldu. Bu bir yalan tabii ki de. Ve devamında şöyle söylüyor. Şimdi çok kötü bir durumdayım. Umarım şimdi mutlusundur. Başka bir adama ait olduğun için bana seni hatırlatan her şeyi geri gönderiyorum. İkinize mutlu bir yaşam dilerim. Bir daha hayatına girmeyeceğim. 7 Ekim'de postayı eline aldıktan sonra Alice tekrar polislerle iletişime geçiyor.
Hi there. Yeah, I've been in touch with the police. Somebody's been issued with a pin so that they can't contact me. However, I've had a letter off them.
And who is it from?
Harry Dillon.
So that's who the pin is against, is it?
Yeah.
And can I take your name?
Yeah, it's ALİCE RUGGLES. It says at the bottom he won't contact me, you know, this will be the last I hear from him, but he's said that a lot of times and he never does seem to stop.
I'll let them know so you want someone to contact you.
Yeah, please.
Okay.
All right, thank you.
Yeah, thanks, bye.
Thanks, bye.
Polisler her seferinde Alice'e bu durumla ilgili bir şeyler yapacaklarını söylüyorlar ama hiçbir şey yapmıyorlar. Sadece bir kez bir uyarıda bulunuyorlar. Onu tutuklamanın mümkün olmadığını söylüyorlar. Belki de çok fazla önemsenmiyor bu olay. Alice bu durum karşısında çok çaresiz, perişan bir halde ne yapacağını da bilemiyor. Her gün bir meslektaşı tarafından evinin kapısına kadar getirilip bırakılıyor ve eve girdiğinde de bütün kapıların, bütün kilitlerini kilitliyor. Sürekli pencereleri, kapıları kontrol ediyor. Yani tam bir paranoyak şeklinde yaşamaya başlıyor artık. Yani tam bir paranoyak oluyor kız. Gelecek mi, kapıda mı, camda mı, bir şey mi olacak, bir şey mi yapacak korkusuyla yaşamaya mahkum bırakılıyor. 10 Ekim'de Trayman aracına atlıyor ve Alice'ın dairesine geliyor. Burada arka bahçe çitlerinden atlayıp arka taraftaki camların resimlerini çekiyor. Muhtemelen bunu bir plan yapmak için yaptı. Yani onları acaba camı nasıl kırarım ya da nasıl açabilirim, nasıl içeri girebilirim gibi bir düşünceyle çekmiş olmalı. 12 Ekim'de ise yine aracına atlıyor ve Alice'in dairesinin yakınlarında bir yere aracını park ediyor ve beklemeye başlıyor. Beklerken de başka bir kadınla yazışmaya devam ediyor ve bir buluşma ayarlamaya çalışıyor o sırada. Akşam 6 civarında, yani hava kararmaya başladıktan sonra aracından inip daireye yaklaşıyor. Yine arka bahçeden çitlerden atlayıp cama tırmanıyor ve camı bir şekilde açıp içeriye giriyor. Mutfaktan bir bıçak alıyor ve bu sırada Alice banyoda duş alıyor. Daha sonrasında ise Alice'i defalarca bıçaklayarak hayatına son veriyor. Daha sonra evden aynı şekilde girdiği şekilde çıkıyor ve oradan uzaklaşıyor. Bir süre sonra Alice'in ev arkadaşı Maxine dönüyor ve Alice'i kanlar içinde banyoda görünce çıldırmış bir şekilde hemen polisleri arıyor.
Please, I've just come back to my flat and the door was locked, so I crawled through the window and my flatmate's covered in blood in the bathroom.
Is she breathing?
I don't know, I can't look, I'm sorry.
Okay, try and stay calm. Is she covered in blood, did you say?
Yeah. Alice! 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 Oh my God, she's dead. She's dead. Oh.
How much blood is there?
There's lots, it's everywhere, it's everywhere. She was, it looks like she was in the shower. Everything's been knocked off. It looks like she's been attacked. Alice, are you awake?
How old's Alice?
She's only 23. I knew this was coming. Her ex is an absolute psychopath.
Say that again, sorry.
She put in a complaint in about her ex, reporting he's trying to get in contact. He says we're going to do nothing. Now this has happened. And he's threatening like, to do bad things to her and stuff.
Polis telefonda Maxine'in söylediği şeylerden dolayı ve zaten daha önceden de yapılmış olan şikayetlerden dolayı Harry'i hemen tutukluyorlar. Tabii ilk başlarda her zamanki gibi inkar ediyor. Ben yapmadım. İlk başlarda ben yapmadım diyor. Daha sonrasında evet biz bir onunla konuşmaya çalıştık. Çok sinirliydi, beni dinlemedi ve o sırada eline bir bıçak geçirdi. Ve o kargaşa içerisinde de bıçağın üzerine düştü ya da işte kendini bıçakladı gibi saçma sapan bir şey söylüyor. Harry aslında hep böyle bir tipmiş. Yani sadece Alice'e özel bir şey değil bu. Daha önceki kız arkadaşlarına da aynı şeyi yapmış. Yani evet kimseyi öldürmemiş fakat bu saplantılı agresif tavırları, bu narsist tavırları, kontrolcü tavırları hep varmış. Hatta Alice'den önceki kız arkadaşıyla yolun ortasında konuşurken, tartışırken bir anda kıza tükürmeye başlamış. Bunun üzerine kız tabii ki de şikayette bulunmuş. Harry'nin hakkında tabii ki bir yasal işlem başlatılmış ancak uzaklaştırma kararına uyduğu için tutuklama emri çıkartılmamış. Yani uzaklaştırma kararına uymuş. Kızı artık rahat bırakmış tutuklanmaktan korktuğu için muhtemelen. Harry sorgu sırasında oldukça duygusal görünüyor. Ağlıyor işte, o yüzden hatta sorguya ara veriliyor biraz kendini toparlasın falan diye. Çok üzgün, çok böyle ağlamaklı. Ama mahkemede hiç öyle değil. Mahkemede çok kibirli, çok böyle duygusuz, hiçbir pişmanlık ifadesi göstermeyen bir tip oluyor. Ben bu sorgu videolarını açıklamalar kısmına ekleyeceğim muhtemelen. Oradan bakarsınız. Mahkemede de tabii ki Alice'ı öldürdüğünü asla kabul etmiyor. Onunla konuşmaya gittiğini, sadece konuşmak istediğini, ancak Alice'ın çok fazla sinirlendiğini ve kendisine saldırdığını söylüyor. Yani çok garip. Yani kızın kendi kendini bıçakladığını iddia edecek neredeyse. Tabii ki jüri buna inanmıyor ve 22 yıl hapis cezası veriliyor. Alice'ın ailesi tabii ki kızlarının hakkını aramak istiyorlar doğal olarak. Çünkü kızları defalarca polisle temasa geçmiş ve hiçbir şey yapılmamış bu durum karşısında. O yüzden de çok fazla uğraşıyorlar, çok fazla dilekçeler yazıyorlar ve bunun üzerine bir yasa ortaya çıkıyor. 2019 yılında Stalking Koruma Yasası ortaya çıkıyor. Yani bu yasa şöyle: bir mağdurun ortaya çıktıktan sonra polisin riski yönetmesine yardımcı olmak için basit ve etkili bir araç olarak tasarlanan Stalking Koruma Emirleri yasası getiriliyor. Peki sizce bir insana takıntılı hale gelmek onu kaybetme korkusundan mı kaynaklanır, yoksa hırs ve egonun çatışması mıdır? Ve bir videomuzun, bir davanın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni dinlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki dava videosunda görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.